Merhabalar arkadaşlar. TikTok'ta biliyorsunuz canlı yayın yapıyorum. Orada çok fazla bu soruyla karşılaşıyorum. Karavanda geçim ne kadar? Aylık ne kadarımız olursa karavanda yaşayabiliriz? Arkadaşlar bu soru gerçekten yanlış. Yani şöyle söyleyeyim. Yan komşunuzla siz aynı ücretimi, aylık gideriniz aynı mı? Değil. Yani ben her gün dışarıdan yemek yerim. Sen evinde pişirirsin. Ben et çok severim. Sen az seversin. Senin araban farklı bir markadır, farklı yakıyordur. Benim arabam farklıdır, farklı yakıyordur. Yani böyle bir şey yok. Yani kilometre yaparsan benzinin çok gider. Benim gibi. Ben çok geziyorum biliyorsunuz. O yüzden de çok benzin harcıyorum. İşte dışarıdan yemek yemek, ya peynir bile önemli atıyorum mesela. Peynir, zeytin, yani bunun bütçesini verme ihtimalim yok size. Sadece şöyle düşünün, yani evde ev kirası, elektrik, su yok burada. Orada onlar var. Ha, burada da neler var? Sonuç itibariyle araba arıza yapabilir, ekstra bir masraf çıkabilir. Yaşam akülerinizde, yaşam alanınızda herhangi bir şeyde arıza çıkar, ekstra bir masraf çıkar. Yani hiç belli değil. Bunun belli bir bütçesi olma ihtimali yok. Peynirinden tut, arızasından tut, yemesinden tut, içmesinden tut, giyiminden, alışverişinden. Yani bunu ciddi anlamda sizler karar verebilirsiniz. Hani ne kadara geçinebilirim? Güzel, kaliteli, 10 numara bir karavan alırsanız, çok fazla arızası olmazsa, ne yiyorsanız, ne içiyorsanız ve kaç kilometre yapacaksanız buna göre sizler bu bütçenin ne olduğunu belirleyebilirsiniz. Hiç kimse hiç kimsenin bütçesini belirleyemez dostlar. Söyleyen de yalan söyler. Siz kendiniz karar vereceksiniz buna. Çok istendiği için <laughs> gerçekten bu soruya günde herhalde bir 100 kere falan denk geldiğim için bu videoyu özellikle bu soruyu soran dostlara özellikle çekeceğim dedim çünkü. Söz verdim. Bu videoyu o yüzden yüklüyorum buraya, YouTube kanalıma. Abone olup beğenip yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Böyle sorular geldiği sürece tabii ki bu şekilde açıklamalar yapacağım sizlere. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Aynı zamanda dileyen, isteyen herkesin karavanı olsun. Yani bütçeyi kendi cebinize göre ayarlarsınız arkadaşlar. Yeter ki önce karavanı alın. Ondan sonra ya olur, muhakkak olur. Yani o ay paranız yoksa az gezersiniz. Yani onu ayarlarsınız muhakkak. Görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.